Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta size oyunun gerçek bug'ını göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi e, boss kıpırdamıyor. Yerinden hiç kıpırdamıyor. E, bug'a girdi bu tarafta. Ateş etmeye çalışsa da ateş edemiyor gördüğünüz gibi. Boss'u gel bu dostluk maçı da değil. Bug'a soktuk gerçekten de. İnternet çekmediği için öldük ama olsun. Gerçek bug'a girdi boss gördüğünüz gibi. Hiç kıpırdamıyor. Ateş etmeye çalışsa da edemiyor. Ve ikide bir e, taret ona sıkıyor. Çıldırdı. Bakalım ne olacak. Deliye döndü pardon. Çılgın ikideyiz çünkü şu an. Boss'u bug'a soktuk. Arkadaşımız ölmesi çok iyi olacak. Tamamdır. Gördüğünüz gibi şu an boss bug'a girmiş ve ikide bir ateş ediyor. Deliye döndü. Bakalım ne olacak. Her yere ateş ediyor gördüğünüz gibi. Şöyle biraz canımızı azaltalım. Şimdi hızlandık ya. Artık bizi biraz zor öldürürler. Şöyle şunu biraz ateş edelim. Bu da öldü. Şu an gördüğünüz gibi deliye döndü. Kıl payı ölüyorduk az kalsın ama kıpırdayamıyor. Bug'a girdi çünkü arkadaşlar. Şunu da alalım. Şöyle. Takım arkadaşım ölüyor. Abu biz öldük. Ve elli altı bin canı kaldı son. Bakalım ne olacak? El Primo dayanacak mı? Eğer biz doğarsak çok iyi olacak ve boss'u alacağız. Şu an gördüğünüz gibi bug'da hiç kıpırdayamıyor. Ta nereden nereye ateş ediyor. Çok hızlı bir şekilde ateş ediyor ama. Kaçmaya çalıştı ama biraz salaklık yaptı. Ben de doğdum. Şu internet sıkıntısı olması biraz iyi olacak ama. Şöyle seni de alalım. Boss'u öldürmeye gidiyoruz. Gördüğünüz gibi boss bug'a girdi. Nasıl yaptık diye soruyorsanız e, Penny'nin taretini dibine koyduk. İkide bir ateş ederken oraya sıkıştı. E, artık çıkamıyor da izin vermiyoruz ve dibinde bayağı yük var. Bize ateş de edemiyor. Şöyle canım biraz azalsa tamamdır. Şu an gördüğünüz gibi iki yüküm ve maç bitti arkadaşlar. Çılgın ikiyi yendik. Boss'u bug'a soktuk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sadece bir bilet hakkım vardı. Eğer daha çok olsa çılgın e, kaçı yenmeye devam edecektim. Artık kaça kadar geldiyse. Gördüğünüz gibi boss boss'u e, bug'a sokarak dondurduk arkadaşlar. Bu şekilde bug'lar var. Ama genelde dostluk maçında oluyor. Biz dostluk maçında olmadan yaptık bu bug'ı arkadaşlar. E, bu ta bu boss'u bug'a sokmayı da size az önce söylediğim gibi Penny'nin taretinin dibine soktuk ve orada durur, durduk. Biz ateş ederken birimiz öldü ve orada sıkıştı o. Kıpırdayamadı, ateş etmeye çalışsa da sanki önünde bir duvar var gibi e, o duvarlara ateş ediyor gibi oldu. Ama bize hiç bir ateşi gelmiyordu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu bug'ı beğendiyseniz eğer e, yüz like atın. Eğer yüz like daha olursa size oyunun yeni bir bug'ını göstereceğim. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.